Merhaba arkadaşlar, Eylül ayında ne yapmalısınız, Nisan ayında ne yapmalısınız videosundan işte sınava bir gün kala gelen motivasyon videosuyla karşınızdayım. Biraz kendi sınav anımdan bahsetmeden önce motivasyon konuşması yapmak istiyorum. Şöyle ki arkadaşlar, gerçekten de şu an çok paniksiniz, tahmin edebiliyorum. Bir gün kaldı, keşke bir ay daha kalsaydı, keşke bunu yapsaydım, şunu yapsaydım diyorsunuz ama emin olun ki gerçekten de daha ne kadar uzarsa süreç o kadar da eliniz ayağınıza dolaşacaktı yani. Emin olun ki şu an bitmesi çok daha iyi. Daha ne kadar uyku düzeniniz mahvolabilir, daha ne kadar saçlarınız beyazlayabilir, daha bu stresi ne kadar yaşayabilirsiniz öyle düşünün yani. Artık stres geride kalıyor ve emeklerinizin karşılığını alacağınıza inanıyorum. Umarım geçen sene olduğu gibi çok ama çok zor bir sınavla karşınıza gelinmez. Tabii ki çok da kolay da olmasın ama hani son yüzyılların en zor sınavı gelip de insanların emekleri umarım çöp olmaz bu sefer. Şöyle ki arkadaşlar, öyle ya da böyle bir şekilde emek verdiyseniz sınav masasına oturun ve deyin ki ya ben netlerimi şuradan şuraya getirdim. Ben netlerim hiç artmamasına rağmen devam ettim. Ben bu stresle mücadele ettim, pes etmedim diyebiliyorsanız bunları kendinize hatırlataraktan sakinleştirmeye çalışın. Şöyle ki ben MSÜ'den önce gerçekten bayılacağım zannetmiştim. Karnım çok ağrıyordu, başım çok dönüyordu ve dedim ki hani ben bunda böylesem gerçek sınava hiç gitmeyeyim bile. Hani gerçek sınavda kesin hani bir şey olacak, başıma bir şey gelecek yani. Daha kendi sınavım değilken böyleyken düşünemiyordum ne olacağını bana. Ama YKS'de var hani hiç kimse inanamadı. Hala da aile üyelerimden biri duyunca imkansız, çünkü ben normal sınavda bile hani hiç umursamadım. Normal İngilizcem çok iyiydi mesela. Okul sınavında İngilizceden önce bile bir panik oluyordum yani. Hani panik benim adım soyadım gibi bir şeyken YKS'de o kadar rahattım ki kimsenin kızım sana ne oldu yani hani falan diyorlardı. Çünkü tamamen hani öyle bir şeydim ki ya ben soru defteri yapmışım, ben erken kalkmışım, geç yapmışım, öyle ya da böyle bir şekilde çalışmaya devam etmişim, netlerim durduğunda bile yine devam etmişim diyerekten kendimi rahatlatıyordum. Hani Tarkan Hadise falan dinleyerekten gittim sınava. Aşırı derecede böyle emeklerimin karşılığını alacağım artık şeklinde bir ruh hali içerisine girmiştim. O yüzden size de şunu söyleyeyim ki elinizden geleni yaptığınızı kendinize sürekli hatırlatın. Yani öyle ki ben onlarla ne tür hayatlar görüyordum yani, işte ailem bana destek çıkmıyor, arkadaşlarım bana inanmıyor ama yine de çalışıyorum. Hani bunu diyenlerin zafer günü yarın. Kimse size inanmazken bile çalışmanızın karşılığını başararaktan o insanlara vereceksiniz yarın. Şöyle ki arkadaşlar, her zaman ama her zaman Türkçe zor oluyor. Türkçe en kolay Türkçe bile olsa sınava girmeyenlere kolay geliyor ama sınav esnasında zor geliyor. Çünkü ilk başta Türkçe ile başlıyorsunuz yani. Siz sosyalle başlasanız en zor sosyal olacak. Fenle başlasanız en zor fen olacak yani. O yüzden Türkçeniz kötü geçerse ne olur ama ne olur kendinizi paniğe sokmayın. Ben paragraftan başlamıştım mesela Türkçe'ye ve okuduğum 9-10 tane paragraftan hiç ama hiçbir şey anlamadım yani. Hani okuyorum, şıkları okuyorum, hiçbir şey kalmıyor aklımda. Hani hiçbir şey kalmıyordu gerçekten de. Şık eleyemiyordum. Hani iki şık arasında kalmıyordum. Direkt okuduğumu anlamıyordum yani. Bir sayfa böyle geçti, iki sayfa böyle geçti, üçüncü sayfa böyle geçti. En sonunda böyle dedim ki ya tamam dedim, sakin ol ya dedim. Şu an bu sınıftaki herkes büyük ihtimalle benimle aynı şeyleri yaşıyor Diyerekten kendimi sakinleştirdim. Ve dedim ki benim için önemli olan şey matematik. Matematiğe geldiğimde sakin olursam sınavımı kurtarabilirim dedim. Nitekim de Türkçe bu şekilde kötü geçti. Birkaç tane boşum oldu. Fene geldim. Fizikteki bir tane sorusu, normalde fizikte fullemek istiyordum ama bir tane sorunun konusunun bile ne olduğunu anlayamamıştım yani. Çok panik oldum. Tarihe geldim, dedim ki bu MSU gibi dedim, ne oluyor dedim ama yine de panik olmadım. Tamamen yani matematiğe gelip kurtarırım. Matematiğe gelince kurtarırım dedim. Ve matematiğe geldiğimde böyle saate baktım, dedim ki daha vaktim var, hallederim dedim. Ve bir o şekilde hani bu tüm kötülükleri bir kenara atarak da matematiğe geldiğimde hadi yapabilirim, hadi yapabilirim diyerekten bir baktım yapmışım. Matematikte bu bana özgüven verdi. Geri döndüm. Türkçedeki boşlarımı tamamladım. Bu sayede bu özgüvenle Türkçe'ye geri döndüm. Türkçedeki boşlarımı tamamladım. Bu şekilde bir yol izledim. Ben eğer Türkçe'de panik olsaydım büyük ihtimal fende daha çok elim ayağıma dolaşır. Daha fazla dikkat hatası yapardım. Sosyal büyük ihtimal daha fazla dikkat hatası yapardım. Ama dediğim gibi her şey Türkçe'ye bağlı. Türkçe'de ne olur zorlanırsanız kendinize bakın. Sınavdaki herkese bilin ki onlar da zorlanıyor. O sadece sınıftaki de değil. Sınava giren herkes Türkçe'de zorlanıyor yani. Ve bana TEOG'da verilen bir tavsiyeden bahsetmek istiyorum. Demişlerdi ki sen çok çalıştın. O yüzden şunu bil ki sınavda zorlanıyorsan herkes zorlanacaktır. Ben mesela TEOG'da matematikte bayağı çuvallamıştım ve ağlamaya başladım sınav biter bitmez. Mola oluyordu biliyorsunuz ki dersler arasında TEOG'da. Ağlamaya başladım, sonra herkes geldi ki matematik ne kadar zordu. Yani gerçekten de o hipotez de kanıtlanmış oldu diyebilirim yani. Siz eğer gerçekten çalıştıysanız ki çalıştınız yani, emin olun ki zorlanıyorsanız diğer insanlar da zorlanıyordur. Herkes de bu böyle oluyor yani. Elinizden geleni yaptınız, artık yazın hangi dizi izlesem, hangi kitabı okusam, nereyi gezsem, kimle buluşsam derdine düşeceksiniz yani. İnşallah sınavınız çok ama çok güzel geçecek. Emeğinizin karşılığını kat ve kat almanızı diliyorum. Umarım güzel yorumlarla karşılaşırız bu sene. Geçen seneki gibi hüsran değil de bu sene mutlu yorumlar görmek istiyorum yani. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Cuma gününüzü böyle sitcom izleyerekten, sevdiğiniz filmleri tekrar izleyerekten, belki kitap okuyaraktan, belki de sadece uyuyarak geçirin. Emeğinizin karşılığını bu hafta sonu alacaksınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.